Arsalarla ilgili hisseli hissesiz arsalarla arz talep dengesi nasıl olur? Arkadaşlar hisseli ve hissesiz arsa çok farklı. Hissesiz demek müstakil tapu demek ve tek demek. Onun mantığı var. O bulunamayan bir mülse, güzel bir yerdeyse ucuz alıyorsanız var. Ama hisseliler biraz riskli. Özellikle <clears throat> bir sürü şirket girdi. Böyle bir sürü yeri alıyor. Küçük küçük parçalıyor. Yani o kadar çok şirket var ki. Yani isimlerini vermeyeyim, markalı falan böyle. Bir de böyle acayip böyle PowerPoint'ler falan kuruyorlar, koyuyorlar böyle. Hani benim gibi böyle bu saç başta da çıkmıyorlar böyle. Tamam mı, böyle güzel kızlar, yakışıklı çocuklar, müthiş sunumlar, PowerPoint'ler, resimler vesaire. İnsanlar böyle gidiyor, çok beğeniyor, alıyor ama fiyatlar çok pahalı. Ee, olacak projelerin ne kadarının olacağı belli değil. Ben o kadar mantıklı görmüyorum. Bir şeyi pahalıyken, yani her şey fiyatlanmışken almaya gerek yok. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, şu soda bir liraysa tamam, bu soda bir liraya alınır ama bu soda kapağı böyle olacak, camı böyle olacak, üzerinde içinden altın çıkacak, uzaya gidecek bilmem ne diye on bin liraya alırsanız zarar edersiniz. Ucuzken bunu alırsanız kazanırsınız. Bir şey ucuzken, beklentisi varken almamız lazım. Maalesef ama biz çok fazla arsalarda bu hata yapılıyor. Lütfen hisseli küçük böyle çok hayalleri olan, çok böyle projeler yapılacak diye wishful thinking denir buna İngilizce yani. Çok hay-, yani umut dolu düşünce. Yani anladın mı? Bu sodaya Mert Bey işte çok güzel işte şey olacakmış, A V M gelecekmiş bu sodanın üzerine. Olmaz yani, bu sodanın üzerine A V M gelmez. Yani bunu alırsanız çok büyük paraya olmaz, para kazanamazsınız. Endeks az düşüyor ama hisseler yüzde olarak daha çok düşüyor. E, evet, bunun nedeni şu. Her hisse çok düşmüyor ama çok düşen hisseler var, az düşen hisseler var. Çok şişmiş e, şirketler, yani yüzde elli düşen şirket var, yüzde altmış düşen şirket var. Altyapısı güçlü olmayan veyahut da yeteri kadar destek almayan fonların destek atmadığı şirketler çok düşüyor ya da fonların çok mal olduğu, mal aldığı şirketlerin bazılarına mal boşalttıkları için duruyor. O yüzden bunlar olabilir. Ee, ondan sonra iş, iş e, girişim e, çok ciddi kar açıklamış. İş girişim arkadaşlar, girişim sektörünü çok gelecekte çok iyi görüyorum ben. Çünkü iki bin yirmi dörtte Türkiye'de para sıkışıklığı devam edecek Mehmet Şimşek politikasıyla. Para bulunamayacak. Para bulunamadığı için bir sürü şirkette zorluk veya batma olacak. Bu tip durumlarda iş girişim, hedef girişim gibi girişim sermayesi şirketleri, Gözde de dahil ama bence bunlar içindeki en sağlamı iş. İş girişim gibi şirketler çok iyi karlar açıklayıp çok fırsat yerler alabilir. Ee, altın hangi seviyede mantıklı? Vallahi arkadaşlar altın seviyeye ben şeyde bakacağım. Ne zaman ki kara harekatı vesaire savaş böyle en şey noktaya gelir. Altın da daha gidemeyecek, gidemiyorum ben der. Bakın altın da devamlı yukarı çıkıyor. Yani iki bin ondu. Daha önce iki bin, bin dokuz yüz seksen iken iki bin ondu. Yani bir noktadan sonra altın da bir noktadan sonra ben ons bazında gidemiyorum dediğinde altını satıp Hisseye veya başka varlıklara giren para kazanır yani. Ondan sonra e, tacirler nasıl? Fon, fonda beş yılda yüzde iki bin dokuz yüz doksan kazandırmış. E, valla yüzde beş bin kazandıran fonlar da var arkadaşlar. Lütfen fonları iyi inceleyin. E, Ak Portföy Teknoloji Fonu çok para kazandırdı. Yay fonu var. Yapı Kredi'nin teknoloji fonu çok kazandırdı. Ondan sonra acaba Türkiye'de Koç İştirak fonları var. Çok iyi kazandırdı. Bunlar inanılmaz paralar kazandırıyorlar arkadaşlar tutanların. Ondan sonra sadece yapmayın, yapmamanız gereken şu arkadaşlar, kısa vadeli parayla girmeyeceksiniz bu tip alım. Ne bo-, bak, ne hem borsa için geçerli hem arsa için geçerli. Çünkü arada krizler olur. Siz krizlerde malda yakalanırsanız, beklerseniz çok rahat üzerine satarsınız ama sıkışırsınız, çocuğunuzun okul parası var, yandınız o zaman. O zaman üç kuruşa satmak zorunda kalırsınız. Atakey Patates arkadaşlar, Atakey Patates vesaire bu tip şirketler, halka arz olan yeni şirketler gibi şirketleri ben daha güvenli bulmuyorum. Tamam mı? Nedenini söyleyeyim. Bunların daha grafikleri oluşmamış durumda oluyor. Teknik analizleri oluşmamış durumda oluyor. Bunların açılışta çok hızlı gidiyorlar. Takır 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 ama sonra çok ciddi düşüşler olabiliyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Sadece bunlar içinde Reeder diye bir şirket var. Telekomla ilgili. Eğer telefonla ilgili bu e, telefon politikası devam ederse hükümetin hani gençlere telefon falan e, grafiği de kötü değil kağıdın, böyle yirmi iki yirmi beşlerden yanılmıyorsam on altı on yedilere gelmiş böyle bir dip oluşumu var. Ondan sonra oralarda o da izlenebilir. Ona da dikkat etmek lazım. Grafiği enteresan yerlerde. Ondan sonra Çin beton mesela çok arttı. Sakın ha bulaşmayın arkadaşlar. dört yüz iken söylediğim kağıt, ben hep söylüyorum. <laughs> Ben bir iki yüz bekliyordum. Kağıt iki iki yüzü gördü. Yani tanıdıklarım falan bana sorun ya yeter ya satın dedim. <laughs> Sonra bana kızıyorlar. Ha bak sat dedin ya. Al diyen de bendim. Alırken niye kızmadınız da şimdi sat deyince abi çok çıkanı satacaksın. Bu kadar da çok çıkmaz ki. Sonra iki iki yüzlere falan çıktı, şimdi düştü. Böyle çok gidenlere dikkat etmek lazım. Konya Çimento. Konya Çimento iyi bir kağıt arkadaşlar ama şeye dikkat etmek lazım Konya Çimento'da. Konya Çimento çok hızlı çıktı. Beklemek lazım. Ondan sonra ee, ondan sonra yurt dışından yurt dışından arsa alıp yurt dışından direkt almak istiyorum. Hata mıydı? Yurt dışından arsa satıp yurt dışından, yurt dışından arsa ne, yurt dışından ne alacaksın? Önemli olan o. E, yurt dışından arsa almak değil, yurt içinden arsa almak lazım. Çünkü Türkiye'deki çok genç nüfus olduğu için arsa fiyatları çok artıyor. Türkiye'deki toprağın artışı dünyada hiçbir yerde yok. Türkiye'de toprak. O ayrı. Yani sonra ev fiyatları ne olur? Ev fiyatları doğa, dolar bazında çok artmaz. Böyle hafif hafif böyle bir yavaş yavaş e, süzülür. Ama T L bazında artmaya devam eder. T L bazı zaten devam eder. Ee, teşekkür ederim. Beni çok güvenli buluyorsunuz ama bana güvenmenize gerek yok. Ben güvenle çalışmıyorum. Bana para yatırın demiyorum. Ee, ben banka değilim. Ben sadece yorum yapıyorum. Artılarım olacak, eksilerim olacak. Ee, içinden doğru düşündüğünüzü kabul edeceksiniz. Alacaksınız. Kıbrıs'ta projeler hakkında düşünüyorsunuz. Kıbrıs'ta arkadaşlar çok Kıbrıs ve Montenegro ilgi alanımda benim. Ben ikisine de yatırım hem yapıyorum hem müşterilerim var. Miami'de dahil. Ee, ama Kıbrıs'ta da Montenegro'da da çok pahalı satılan projeler de var. Demin anlattığım gibi böyle inanılmaz pahalı satılıyor. Dağın başındaki yerler. Onlar da sonra kiraya verilemiyor. Sonra satış yapılamıyor. Zarar oluşuyor. Ama merkezi yerlerde böyle bitmiş, Çok güzel kira getiren yer yakaladınız mı affetmeyin. Yani yetmiş bin altmış beş bin dolarlara Kıbrıs'ta dört yüz sterlin, Montenegro'da dört yüz dört yüz elli sterlin getiren evler var. Bunları alırsanız para kazanırsınız. Ee, ama dağın başındaki yeri yüz elli bin dolara alırsanız yarın orası bin dolar olacak kirası falan diye kuvvetle muhtemel hayal kırıklığına uğrarsınız. Bakın unutmayın, size yine bitiyor. Pazarlanan ürünler almayın. Bulup aldığınız ürünleri alın. Bakın tekrar söylüyorum. Pazarlanan ürünü alırsanız para kazanamazsınız. Pazarlanan ürün nedir şimdi? Ya bir arsa var diyelim mesela, bir tarla var. Şahane bir yer. beş dönüm beş yüz bin lira. Onu kimse bilmiyor. Uğraşan internette vakit acına ayıran adam yakalıyor. Bir de başka bir yer var. Onun yanında iki yüz metrekare yer. Bunun on katı fiyat metrekaresi. Her gün reklam görüyorsunuz. Alan kazanacak, alan uçacak. Sponsorlar geliyor, bilmem neler geliyor. Ya da bir ev. Örnek arsadan eve geçtik. Bir ev var mesela. altmış bin dolar mesela, şahane bir yer. Kıbrıs'ta oluyor, Montenegro'da oluyor, Türkiye'de diyelim. Siz bunu bulamıyorsunuz, bakmıyorsunuz ama öbür tarafta yüz elli bin dolar bir ilan devamlı önünüzde. Şimdi bakın, devamlı ilan, devamlı reklam, pazarlanan ürün demek ki mal çok. Tamam mı? Çok da ucuza almışlar ya da yapmışlar. Size reklamlarla satmaya çalışıyorlar. Bundan da zarar etmezsiniz belki ama benim için yatırım değildir arkadaşlar. Ben yatırıma öyle bakmıyorum. Yatırım kimsenin bulamadığını biraz bulabilmek, biraz fırsat yakalayabilmek. Pazarlanan ürün alınmaz. Yani kocaman bir şirket Ataköy'de zamanında bir proje sattı. iki yüz bin dolara sattı evi. Bak iki yüz bin dolara sattı evi şu an yüz yirmi bin dolar anca ediyor. Dolar bazı yüzde seksen zarar. Tamam mı? Böyle zararlar oluşuyor böyle bak. Dolardan bile az artmış. Yani. Dolardan az artan bir şey yok neredeyse. Tamam, o gün peşin alan parası pul oldu. Ha, krediyle alan kurtardı. O ayrı, kredi faizleri ucuzdur. Lütfen buna dikkat edin. Annemin parası için diye temettü sepeti yapmayı düşünüyorum. Evet, temettü sepeti yapabilirsiniz İrem Hanım. Çok mantıklı. E, temettü sepeti yapabilirsiniz. Ondan sonra e, Çelebi iyi bir kağıt arkadaşlar. Çelebi de bu iyi kağıtlardan biri. E, Çelebi'yi de takip etmek lazım. Eurobond mutlaka önemli bir şey arkadaşlar. Eurobond dolar bazı getiri sağlıyor. Para, dolar getirisi sağlamak isteyenler parası varsa Eurobond alsınlar. Vadesini beklemek şartıyla çok iyi getiriler sağlıyor. Yıllık yüzde dokuz on. Yok Eurobond alacak kadar param yok, uğraşamam diyenler Eurobond fonları alabilirler. Ondan sonra. Hocam yüzde yetmiş kârdayım, borsada ne önerirsin? Vallahi kardeşim ben borsada yüzde bin kârdayım. Hiçbir şey yapmıyorum, bakmıyorum bile. Benim Matrix'im bile yok arkadaşlar. Yani datalara bile bakmıyorum yani. Ben sürekli sahadayım, geziyorum, müşterilerleyim, işte sizlerle şey yapıyorum falan. Bakmıyorum bile. Geçen biri diyor abi diyor borsaya verdiler işte yüzde yedi düştü. Bilmiyorum dedim, bakmıyorum. Ben şirketin ortağıyım arkadaşlar. Benim gerçekten hissiyatım bu yani. Ben hissiyatım o olduğu için benim şeyim yok yani. Günlük bana günlük fiyatlar inip çıkın şekilde göremiyorum. Ben on beş dakikada bir gazeteden bakarım en fazla. Gazetede işte bir Hürriyet Emlak'tan, Big Para, Big Para'da vesaire. Ondan sonracıma. Amerika bir yirmi yıllık tahvili. Ya orada işte yirmi yıllık tahvillere dikkat etmek lazım. Getiri oranları güzel gibi gözükse de e, daha tam orada dönüş sinyali vermediği için dikkat etmek lazım. E, A F T A F T bence her zaman alınabilir arkadaşlar. A F T bence güzel. Ben aldım mesela A F T fonu bu aralar. on iki bin altı yüz on iki bin beş yüze düştü Nasdaq. Aldım, tutuyorum. Çünkü Nasdaq'ın da on altı bin lirayı bir gün göreceğini düşünüyorum. Ve on altı bin üzerini görecek. Dolar bazı para katıracak. Şu an ee, arsa yatırımı için bugünkü arkadaşa güvenebilir miyiz? Bugünkü arkadaş kim abi? Yani ben bugün kimi gördünüz arsa yatırımı bilmiyorum ki. Besi her bankadan alabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı yukarı e, her bankada aynı. E, kızları okuyorum çünkü onlar tanıdık da o yüzden e, benim arkadaşım o İrem falan, o yüzden yani hani e, ondan dolayı e, kızlar okuyorsunuz diye biri kızmış da. Balıkesir Kepsut'un gelişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar Balıkesir Kepsut e, çok ucuz bir yer. Ucuz yer bulursanız al- alabilirsiniz. Ama maalesef yani çok büyük parayla almanızı düşün, tavsiye etmem. Bir beş yüz bin yatırmam Kepsut'a şahsen ben. Önemli bir konumu yoksa. elli yüz bin varsa alabilirsiniz ama son dönemde Kepsut'la ilgili de böyle bir acayip maden çıkacak, uzaya gidecek diye haberlerle otuz yıllık yerleri seksen alanlar oldu. E bunun sonunda zarar etme olasılıkları yüksek. Bir yer çok konuşuluyorsa, çok pazarlanıyorsa korkun diyorum. Ben size mantığını anlatıyorum arkadaşlar size. Tekrar söylüyorum. Bu programların amacı size balık tutmayı, hatta beni sorgulamayı öğreneceksiniz. Mert Bey bunu diyorsa bir gariplik var bu işte diyeceksiniz. Belki de beni siz de uyaracaksınız. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. BİM abi, BİM, BİM çok iyi şirket. BİM alınabilir. BİM her zaman uzun vadede en iyi şirketlerden mi? Ee, B E S fonlarına sepet yapmak mı? Arkadaşlar işi biliyorsanız arada dönemsel değiştirin ama ben şahsen hiç B E S fonlarında hisse dışında bir şeyle ilgilenmiyorum. Ben sürekli hisse fonu alırım arkadaşlar. Böyle bir getiri yok yani. Yine diyorum yirmi yılda yüzde yani on, yirmi yılda yüz yirmi kat artmış. Tamam. Dolayısıyla hisse fonundan bana bankacılar da o zaman da diyor Mert Bey riskli ama ya riskli olsa ne olacak arkadaşlar yani. O hisse ben emekli olana kadar ya da beş on yıl sonra tekrar zirvesini yapmayacak mı? Yapacak. Aldığınız her gün kârdasınız. Yani borsa iki yıl böyle kaldı diyelim. Kalmaz da iki yıl böyle kalsa her gün hisse fonu alsanız iki yıl sonra bir fırlayacak. Hisse fonlarından köşeye döneceksiniz. Şu an yapılacak en akıllı şey normal hisse alın demiyorum. Bakın o ayrı. Daha düşüyor ama fon anlamında bireysel emeklilikte her ay hisse fonlarına geçin. Başka hiçbir şey tutmanıza gerek yok. Ama eğer emekliliğinize beş yıl varsa, hadi iki yıl için demiyorum, emekliliğinize beş yıl varsa yatırım tavsiyesi değildir ama ben tavsiyesini veriyorum burada. Bunun riskinin olduğunu düşünmüyorum çünkü. beş yıl içerisinde mutlaka Türkiye borsası bunun üzerine kesin çıkacak. Dolayısıyla burada bireysel emeklilik hisse fonlarına parasını koyup e, öyle abuk subuk fonlarda durmasın paranız, erimesin arkadaşlar. Yok yok bilmem ne fonu, yok kamu borçlanma fonu, yok bilmem ne fonu falan. Bunlar paranızı eritir. Hisse fonlarına geçen bireysel emeklilikte hisseye yavaş yavaş geçmeniz lazım. Bunları yine yavaş yavaş yazayım ben. Daha aşağısı da olabilir ama her ay hisse almanıza e, devam edin. iki yüz yirminin altında Türk Hava Yolları'ndan korkmayın alın diyenler var. Abi ben vallahi korkuyorum, daha dönüşü görmedim. Ee, ama ben Türk Hava Yolları'm var, korkmuyorum. Yani bak Türk Hava Yolları'nı iki yüz yirmiden alsan da korkma kardeşim. iki yüz elliden alsa da korkma. Türk Hava Yolları ya neyinden korkacaksın? iki yüz elliden aldığın Türk Hava Yolları'nı yarın sabah yüz elliye düşsün. iki yıl sonra yine beş yüze satacaksın. üç yıl sonra yedi yüz elliye sekiz yüze satacaksın belki. Bilmiyorum satacaksın. Bu Türk Hava Yolları yani. Uçuyor adamlar.
Ama mühim olan bizim işimiz tam dönüşü gördüğünüzde alın ki psikolojiniz bozulmasın. Şimdi sana al derim, Bitcoin, korkmayan Türk Hava Yolları ama al derim, yarın sabah iki yüz on sekiz olur, iki yüz on beş olur. Bu sefer başlarsın psikolojini bozmaya, korkarsın iki yüz ondan verirsin. Dolayısıyla biraz daha e, beklemek. Şöyle Kırklareli arsa abi, Kırklareli'ndeki arsa fiyatları çok arttı. E, vize çakıldı çok güzel. Doğru ama orada daha ucuz yer çıkmıyor çok fazla. Vizeye böyle küçük paraya çok yer çıkmıyor. Yoksa tabii ki güzel. E, arsada sepet önemli değil mi? Çok önemli arkadaşlar. Arsada sepet çok önemli, çok önemli, çok önemli. Mutlaka tek yere yatırmayacaksınız. Parayı küçük parçalara bölün. Yani iki milyonunuz varsa tek bir yere yatırmayın. Eray, selam Eray'cığım, nasılsın, iyi misin? Ee, ondan sonra başka arsadaki sepet Türk Hava Yolları sene sonu ne olur? Türk Hava Yolları sene sonu eğer savaş biterse çok çok artar. Ayşe teyze olarak beni hiç okumadın. Ee, teşekkür ederim. Ayşe teyze o zaman diyorum. Size saygılar. Kırklareli'de yatırımlık ev alınabilir mi? Valla bir yıl önce iki yüz bin lira olan evler e, şu an işte yedi yüz sekiz yüze çıktı. O yüzden çok uçtu. Bir şey diyemeyeceğim. Urla Bademli köy arsa mantıklı mı? E, valla Urla Bademli keyif için alınacak bir yer. Para kazanmak için çok alınacak bir yer değil artık. Çok uçtu. E, ama yaşamak için müthiş bir yer. Ama yatırım için Urla Bademli değil, daha uzak yerlerde. Biraz daha uzak. Urla'nın daha uzakları. Zeytinler, meytinler var mesela orada bak. O zeytinlerde alan daha çok kazanır. Ondan sonra Kozal neden yükselmiyor hocam? Hocam borsa çok düşük. Ee, kriz var, savaş var. Ondan borsa düşüyor. Altın onun fiyatlar sonra zaman altın hisseleri Kozal da aynı şekilde. Mavi iyi şirket arkadaşlar. Kapaklı arsalar müstakil tapu. Kapaklı da iyi bulabilirsen tarla şahane. Müstakil tapu büyük. Tarla bulan güzel para kazanır. Ondan sonra Türk Hava Yolları ile ilgili falan. Bir de arkadaşlar şunu bilin. Ha bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şeyi bilmiyor insanlar. Ya bir hissenin değeri fiyatı belirlemez arkadaşlar. Bunu anlayın. Yani şimdi bir hisse var yüz lira. Bakın bir hisse var yüz lira. Bir hisse var bir lira. Şimdi vatandaş diyor ki, bu işi bilmeyen vatandaş, bir lira çok ucuz diye ben bu hisseyi alacağım diyor. Arkadaşım o bir lira hisse ucuz demek değil ki. Bir hissenin ucuzluğunu belirleyen şey hissenin fiyatı bir liraya çarpı sermayesi. Yani sermayesi yüz bin lira olan bir şirket bir lira, bir tane bir lira olmasıyla, tamam mı? Sermayesi milyon olan şirketin bir lira olması aynı değil. Fiyatı belirleyen şey hisse fiyatı çarpı sermaye. Bunu anladınız değil mi? Dolayısıyla bir şirket bir lira olabilir. Öbür şirket yetmiş lira olabilir. Ama yetmiş liralık şirketin piyasa değeri çok çok daha ucuz olabilir. O yüzden çok çok daha artabilir. O yüzden anlamıyor insanlar. Bazen diyorlar ki ya Mert abi işte bir milyona bir hisse vardı. Hisse on milyon oldu. Nasıl olur? Ben bir liralık hisseden böyle para kazanmadım. bir liralık hisse ucuz diye üç lira oldu. Olmadı. Öbür hisse bir milyondan on milyon oldu. Çünkü arkadaşım o bir milyonluk hissenin piyasa değeri öbüründen daha ucuz.
Hissenin fiyatı belirlemez piyasa değerini. Piyasa değeri çarpı sermaye. Bunu çok önemli. Bunu anladınız değil mi? Bunu bilmeyen vardır mutlaka. Ha, bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Tamam mı? Ee, Hektaş iyi bir şirket arkadaşlar. Hektaş iyi bir şirket. Hektaş'ın e, piyasa fiyatı da e, şu an güzel noktalarda ama tam daha dönüş vermiyor. Ama takip etmekte fayda var. Endeks döndüğü anda o da iyi olacak şirketlerden biri ama Hektaş'ın bir geçen yıl çok uç, acayip uçurdukları için Hektaş'ı bir yıl daha böyle bezdirebilirler. Bir yıl daha gitmezse bunalıma girmeyin. E, petrol çok daha fazla uçması lazım normalde. Ama e, yeteri kadar baskı gördüğü için tutuyorlar. E, artmadı. Böyle bir savaş durumu normalde çok artması lazım. E, Ege'nin boş fren nasıl? Boş frene bulaşmamanızı tavsiye ederim artık. Çünkü boş fren artık sermaye arttırım kararını aldı. Roket gibi uçtu. Ben sekiz yüz iken konuştuğum kağıttı. Artık şimdi on oldu, on bir oldu. Ben olsam çok bulaşmam. Biraz korkarım. Bölündükten sonra şey düşme ihtimali yüksek olur. Kıbrıs'tan arsa alır mı? Kıbrıs'ta arsadan çok ev almanızı tavsiye ederim. Arsa Kıbrıs değil İstanbul'da, yani İstanbul, Türkiye'de almanız daha mantıklı. Kıbrıs'ta arsalar çünkü Türkiye gibi değil takip. Ada parsel sorgulamadan falan çok rahat takip edemiyorsunuz. E, zorlanırsınız. Kuştepe'den ev alınır mı? Kuştepe'den ev alınır tabii. Eğer ucuz öğrenciye verilecek e, yer bulursanız mutlaka alabilirsiniz. E, Kuştepe'de böyle yerler çıkıyor. Manisa daha yükselmeye devam eder arkadaşlar. Manisa İzmir'in dibi çünkü. Manisa iyi bir yer. Ondan sonra her zaman ucuz yer bulursanız alabilirsiniz. Samsun'da arsa alınır mı? Samsun ilk adım bölgesinin arka taraflarında yerler çıkarsa ee, çok mantıklı olabilir. Marshall, abi Marshall da aynı şekilde tavan tavan gidiyor. Varsa tut, yoksa uzak dur. Tamam mı? Tüpraş, ah abi Tüpraş inşallah. Yani malın varsa demeyeyim ama düşerse alınacak kağıtlardan biri. Şöyle Tüpraş bir yetmiş seksenlere bir daha gelse şahane alınır. Ondan sonra İzmir'den nereden arsa alabiliriz? İzmir'de para kazanmak istiyorsanız e, İzmir'in çeperleri olan uzak taraflarında e, yerlerde alabilirsiniz. Paranız varsa işte Karaburun tarafları bir bir buçuk milyon lira bulabilirsiniz. Zeytinler bölgesi, Urla Zeytinler'de alabilirsiniz. Ondan sonra daha ileri tarafta e, Dikili, Dikili taraflarında alabilirsiniz. Paranız yetiyorsa Seferihisar'dan alabilirsiniz ama Seferihisar çok pahalı. Ondan sonra ay Handan Hanım teşekkür ederim. Ne daha ne estağfurullah daha iyi demeyelim de e işte biraz tecrübelerimiz var, paylaşmaya çalışıyoruz. Ondan sonra e, Kayseri'de nerede, nerede arsa almanız lazım? Kayseri'de il merkezinin çeperinde bulabiliyorsanız müstakil tapu e, çok ciddi, bir de organize sanayinin yakınında bulabiliyorsanız çok artıyor oraları. Ondan sonra başka başka soru var mı? Sakarya. Abi Sakarya da çok güzel bir yer tabii ki. Sakarya'da da, Sakarya neresi mesela? Sakarya'da Kaynarca'da Mobilya O S B'nin etrafında yer bulabiliyorsanız, ondan sonra yeni kurulacak O S B'nin etrafında yer bulabiliyorsanız, Sakarya Adapazarı'nda Taşlık'ta yer bulabiliyorsanız, yani buraları çok gelişen yerler. Ee, Ya yeni halka arzlarda çok vallahi tutulacak çok bir kale, yani Kale Bodur, Kale Seramik çok büyük şirket. O çok güvenilir büyük şirket, Türkiye'nin dev şirketlerinden biri ama o da çok hızlı arttı. Bir de Reeder enteresan. Reeder'da enteresanlıklar var. Bir bakmak lazım. Reeder'da enteresan ama hani yani halka arzlardan çok tutmaktansa var olan, yani Türk Traktör gibi bir şirket varken, işte Türk Hava Yolları gibi bir şirket varken, Ege Endüstri gibi bir şirket, kendini kanıtlamış Ford Otosan gibi bir şirket varken, Rahmi Koç'a ortak olmak varken gidip de Mahmut amcaya ortak olmak çok daha akıl kârı olmayabiliyor. Yani bir Mark Zuckerberg'e ortak olmak varken, Amerika'da da öyle, yani bir Facebook'a, Instagram'a ortak olmak varken gidip de abuk subuk hisselere ortak olmak çok mantıklı değil. Yani güvenilir adamlara ortak olun. Patrona güvenin. Yani o adam bu işi kotarır. O adam bu krizde bile para kazanır. O adam işi düzeltir diyeceğiniz adam olması lazım. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Bir de şu fonla, e, fonlara çok e, dikkat etmeniz lazım. E, lütfen iyi fonlar alın. Fonlar çok önemli. İyi fonlardaki hisseler sizin bulabileceğinizden çok daha iyi olabiliyor. E, yani Koç, bak İş Bankası iştirakleri fonu söylüyorum size. Ak Portföy A F T fonu, Yay fonu Yapı Kredi'nin. Ondan sonra başka hangisini var? Tek bankada söylemiyorum ki, bankayla anlaşmanız var. Bankanın ürününü pazarlıyorsunuz Mert Bey demeyin diye. Ondan sonra e, hatta bak Albaraka'da, Albaraka'da değil, Kuveyt Türk'te mesela. Kuveyt Türk'te e, şey için, faiz hassasiyeti olanlar için Kuveyt Türk katılım hisse fonu var mesela. Ondan sonra e, Adel, Adel çok enteresan bir durumda. Çok hızlı arttı. Sonra çok hızlı düştü. E, iyi bir kar bekleniyor. Pazartesi günkü karı görmek lazım. Eğer iyi kar olursa ve endeks ve dönüş sinyali de verirse endeks e, iyi olma ihtimali olan kağıtlardan olabilir. Adel'e dikkat etmek lazım. Özilhan grubu biliyorsunuz Koç şey, yani Türkiye'nin en büyük gruplarından biri Özilhanlar'da. Burçe, Burçelik e, çok spekülatif bir kağıt. Sermayesi acayip az. E, dolayısıyla o da çok hızlı böyle hızlı gidebilir. Ama bu tip sermayesi az olan şirketleri kesinlikle çok almayın arkadaşlar. Sizi götürme, tahtayı götürmezler. Bakın sermayesi az olan şirket ne demek biliyor musunuz? Şimdi Burçelik'in sermayesi diyelim ya da Çimbeton'un üç milyon. Çimbeton'un bir nokta yedi milyon mesela, tamam mı? bir nokta yedi milyonluk şirkete siz gidip de e, beş milyon yatırdığınızda neredeyse şirketin yüzde birini ya da binde birini ya da piyasadaki malın yüzde birini diyelim ele geçirmiş oluyorsunuz. Ama bu tahtayı götüren de tahtacı deniyor buna. Bunu görüyor, diyor ki bir tane herifin biri var Mert Başaran diyor. Herif diyor piyasadaki malın yüzde birini ya da yüzde ikisini aldı diyor. Ben diyor bu kağıdı götürmeyeceğim. Ne zamana kadar? O satana kadar diyor. Dolayısıyla siz satana kadar gitmez öyle kağıtlardan da çok alırsanız, sermayesi az olan kağıtlardan, ondan sonra da e, kağıt kopar gider. Lütfen onlara dikkat edin. Böyle sığ kağıtlardan çok almayın. Özellikle İBİTAŞ için söylemiştim ya size mesela. İBİTAŞ'ta demiştim otuz otuz beş, sonra elli beşlerden de söyledim. Hani bu kağıt çok sığ tahtalı. Lütfen e, çok almayın bir lottan fazla. Alırsanız götürmezler. Biri iki yüz lot aldı diye adam aylarca götürmedi kağıdı. Sonra iki yüz lotun sahibi birazını sattı da adam kağıdı götürdü. Çünkü düşünsene ya, adam niye götürsün? iki yüz lot götürdüğü anda öbür adama iki yüz bin lira ya da iki yüz milyon para kazandıracak.
Dolayısıyla. E, Zafer O S B uygun mu, alınır mı? E, Hasan Can Battal. Valla uygun yer çıkarsa alınır. Çok önemli tabii. Orada uygun fiyata yer gelirse oralar iki liraydı arkadaşlar. Çok arttı. yüz yüz elli liralara buldu. Ondan sonra geçen bir müşteriye yer aldırmışız. doksan liraya sekiz yüz dokuz yüz lira teklif aldı. Dolayısıyla e, şey. Emlak konut e, şu an arkadaşlar konut sektörü krediler düşük olduğu için çok iyi gözükmüyor. Emlak konut da o yüzden biraz daha böyle yatay gidebilir. Ondan sonra Zoren. Zoren'de de grafik daha böyle süper bir al noktasında değil. E, o yüzden ona tam e, şey yapamayacağım, diyemeyeceğim. Dönüş sinyali alınca söyleyeceğim arkadaşlar. Takip ettiğim indikatörler ne dersiniz? Benim en büyük önem verdiğim şey yirmi iki günlük ya da yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama ve iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaya bakarım. R S I'ya bakarım. Tamam mı? Bunlar benim için çok önemli ama en büyük indikatör kendimdedir arkadaşlar. Benim en büyük indikatörüm şudur. Bakın tekrar söylüyorum. Diğer teknik analiz falan bir yere kadar abi. Yine diyorum ya. Düşünsenize şimdi arkadaşlar, size bir örnek vereceğim ya. Şimdi yarın sabah dedi ki Allah korusun inşallah olmaz, evlerden ırak, ama dedi ki İsrail ben İran'a giriyorum. Amerika diyor ben de İran'a giriyorum. Çin de dedi ben de Amerika'ya giriyorum. Rusya dedi ben de. Şimdi abartarak söylüyorum bak, borsanın mantığını. O gün sabah Türkiye borsası yüzde on eksi açılması lazım. Türkiye borsası öyle bir haberde yüzde on eksi açılmak yerine yüzde yarım eksi açılıp sonra akşam yüzde üç artıyla kapıyorsa, tamam mı? Orada malı alırım kardeşim. Bu kadar basit. En kötü olay gerçekleştirmiştir. Ona rağmen borsa artmıştır, düşmemiştir ya da az düşmüştür. Herkesi ters köşe, köşe yapmıştır. Demek ki birileri panikle malı satarken öyle bir yerden öyle bir mal alımı olmuştur ki bu borsa uçacak demektir. Ondan sonra da uçar borsa. En büyük indikatörü anladınız mı arkadaşlar? Borsada kazanmanın kuralı bu. O kadar kötü bir haber. Ben Türk Hava Yolları'nı öyle keşfettim zamanında arkadaşlar. Bu geçen, hatta Türk Hava Yolları'na bakın. iki bin dokuz krizinde, bunu bir yerde anlatayım. iki bin dokuz krizinde ben sürekli Amerika çöküyor bilmem ne en büyük buhran falan filan dediklerinde gittim ben, endeks elli yedi binden Türkiye borsası yirmi üç bine düşmüş. Her gün düşüyor. Borsadaki arkadaşlarıma soruyorum, çok kötü abi diyor. Borsaların dipleri yok. Nereye gideceği belli. Ama çok kötü haberler geliyor. Endeks yirmi üç binin altına düşmüyor. yirmi iki binin altına düşmüyor. Oralarda duruyor. Dedim ki bu kadar kötü haberde Amerika'daki büyük şirketler batıyor, konuşuluyor. En büyük şirketler batıyor falan. Orada düşmüyor dedim, ben burada alacağım ve en büyük gelirimi birimi orada kazandım ben. Orada ne var ne yok hisse aldım. Hatta kredi çekerek hisse aldım. Delilik yaptım ama yani öderim dedim. Maaş çalışıyordum o zaman. Alır atarım köşeye, ne olacak dedim. Yani bir iki sonra bu borsalar tekrar döner dedim. Ve arkadaşlar sonra bir döndü, pir döndü. O dediğim arkadaşlarım hiçbiri yerine koyamadı mallarını. Dolayısıyla pandemide de aynı şey olmuştur. Yani çok kötü haberler geliyor ama düşmüyorsa abi, düşmüyor ya. Dolayısıyla daha o noktada değiliz. O noktayı görürsek size söylediğim gibi ben size söyleyeceğim. Almak lazım. Arsa ve tarlada fırsat olduğumuz il ve ilçeler. Kayseri, Antep, Urfa, Diyarbakır, ondan sonra cima, Bilecik, Sakarya, ondan sonra Manisa, Kütahya, Eskişehir e, gibi böyle Orta Anadolu'yla biraz Güneydoğu ve Orta Anadolu gibi böyle Antep, sanayi şehirleri, devletin veya büyük sanayicilerin mal aldığı fabrika, Trakya'da belli bölgeler. Ondan sonra bu bölgelerde böyle hani yanınıza fabrika kurulan, yanınıza sanayi tesisleri kurulan yerler arkadaşlar siz hayal edemeyeceğiniz noktalara geliyor. Hayal edemeyeceğiniz ama yani parayla alamıyorsunuz yani. Adam geliyor sizden alıyor orayı. Bir depo imarına sokuyor, bir deposu yapıyor, bilmem ne yapıyor. Dün diyorum ya gerçekten rakı masasında alınan bir yer biliyorum ya, rakı masasında yani rakı hesabı ödenerek alınan bir yer. Şu an Çerkezköy'de oraya e, depo imarı çıktı. Adamın aylık geliri böyle yani artık dört yüz beş yüz bin lira mı olacak ne olacak sayamıyoruz yani. Adam rakı masasında almış. Ha, kaç yıl önce? yirmi yıl olmuş. yirmi yıldır bakmamış ama adam. Böyle bir iş arkadaşlar. Böyle, niye? Orada çünkü Çerkezköy'de sanayi yapıldı, büyüdü, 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 büyüdü. Oraları böyle devamlı büyüdü. Ondan sonra böyle yerlerde konumu önemli ama. Anlatabildim mi? Antep'te parayla alamazsın. Kayseri'de parayla alamazsın. Tamam mı? Ondan sonra böyle yerlerde Urfa'da, Diyarbakır'da çok artıyor. Korkunç. Çünkü bu tip yerlerde insanlar parayı güvenli liman diye toprağa gömüyorlar. Ee, bizdeki gibi yani İstanbul'daki gibi böyle ayakkabı alayım, çanta alayım, Starbucks'a gideyim, kahve içeyim, oradan çıkayım. İşte yılda üç tane müze gezmeye yurt dışına gideyim. Ee, yok öyle bir şey. Çoğunlukla insanları da Bitcoin'e bakayım, oradan işte Forex'e gireyim, yok bilmem ne yapayım. Çoğunlukla toprağa yatırıyorlar. Kazandıklarını toprağa yatırıyorlar. Yatırdıkça da fiyatlar artıyor. Yatırdıkça da fiyatlar artıyor. Böyle inanılmaz bir şekilde bir talep var oralarda. Ee, sosyoekonomik olarak buna çok incelemeniz lazım. Bir de mutlaka şey yapın. Kolay bir şey değil ama ben onu yaptım yıllardan beri. Aynı borsa gibi arsa teknik analizi de yapın. Böyle grafikleri çıkarın. Tamam, kaç liradan başlamış fiyatlar? Dolar bazı nerelere gidiyor? İşlem hacmi nedir? Ne kadar artıyor? Ne kadar çok e, tapu yapılıyor? Bunları da takip edin. Araştırırsanız birkaç bölgede zaten çok ciddi faydalı şekilde göreceksiniz bunları yani. Ondan sonra ondan sonra başka başka başka. O kadar çok arsa sor şey soran var ki. Ee, sonra Nevşehir Nevşehir arsalar bağlı alalım mı? Ee, Nevşehir'deki arsanın e, şimdi abi Kepsut dediğin yer o kadar büyük bir yer var. Bir yer ki neresinden bahsediyorsun yani? Bir yer bakın en büyük hata yani Kepsut'ta yer alınır mı? Abi yani bir yer var alırsan küllen zarar edersin. Bir yer var alırsan çok kazanırsın. Kepsut dediğin yer kocaman bir yer ve ucuz fiyatla alırsan kazanırsın ama pahalı fiyatla alırsan kazanamazsın. Anlatabildim mi? E, ne kadar tapu alındığını nasıl takip edeceğiz? E, yani tapulardan bunlara uğraşarak öğrenebilirsiniz, not alabilirsiniz sürekli belli periyotlarla altı ayda bir, üç ayda bir. E, Petkim çok iyi bir şirket. Sokar grubu biliyorsunuz. E, ama e, onu da çok uzun süre bezdirdiler. E, Kayseri Şeker fokusunda değil. E, ama şey ilgilenebileceğimiz kağıtlardan e, bakayım hangisiydi? Petkim iyi bir kağıt. Petkim ucuzlardan şu anda. Ondan sonra Eskişehir'in neresinde? Eskişehir'in yeni kurulan organize sanayinin etrafında yer bulursanız alın. Bulabiliyorsanız ucuz fiyatlı alın. Denizli Çardak O S B'nin etrafında ucuz yer bulabiliyorsanız alın. Ama bunların hiçbiri zaten ucuz çıkmıyor arkadaşlar. Pahalı alırsanız da ee, fena şekilde zarar ediyorsunuz. Yani ben burada o yüzden isim vermek istemiyorum. Söyleyeyim size, gideceksiniz oraya yirmi kişi gidecek. Bakın arsa işi çok enteresandır. Ben burada bir yer söylerim. yirmi kişi aynı yere arabayla gider, telefon açar ya da aynı emlakçıya, fiyatları bir anda beşe katlarlar. beşe katladığın anda da küllen zarar edersiniz. Lütfen çok dikkat edin. Ee, evet yavaş yavaş kapatacağım. Yoruldum ama bireysel emeklilikte yavaş yavaş hisse fonlarınıza geçmeniz mantıklı. E, Beylikdüzü taraflarında bir artı sıfır daireler var. sekiz yüz bin liraya. Ben bayılıyorum arkadaşlar. O dairelerden de param oldukça alıyorum. Arsa alırım, hisse alırım böyle. Ben küçük olan her şeyi seviyorum arkadaşlar. Benim mantığım o. Küçük paraya arsa alırım. Küçük paraya tarla alırım. Küçük paraya ev alırım. Ya bana sekiz milyon liraya Halkalı'da bir artı bir ev aldıramazsınız ama sekiz yüz bin liraya Esenyurt'ta gözüm kapalı görmeden ev alırım. Çok da güzel kiraya veririm. Severim öyle şeylere. Bayılıyorum arkadaşlar. Esenyurt'ta bir sürü site var arkadaşlar. İnsanların ne dediğine bakmayın. Korkunç güzel kiraya gidiyor. Takır takır kira geliyor. Ee, sekiz yüz bin lira bir milyona alacağınız paranız en azından şey oluyor. Alkar iyi şirket arkadaşlar. Alkar iyi. Alkar'ın bedelsiz beklentisi var ama fiyatın iyi olması lazım. Tekrar söylüyorum.